Yakın zamana kadar vücudumuzdaki en büyük organı karaciğer olarak biliyorduk. Fakat son yıllarda bilim insanlarının yürüttükleri çalışmalar sonucunda vücutta yeni bir organ keşfedildi. Ve bu organın vücudumuzdaki en büyük hacimli organ olduğu belirtildi. Bu organa interstitium adı verildi. İnterstitium, vücuttaki organ sistemini çevreleyen bir doku ağıdır, içi sıvı dolu bölümlerden oluşur. Ancak birbirleriyle etkileşim içinde olan bu bölümler diğer organ ve kaslarla da bağlantılıdır. Bu oluşum vücudumuzun içindeki organları sarar. Bilim insanları interstitumun vücudun iç organlarını koruduğunu, darbe anında şok emici olarak görev yaptığını düşündüklerini açıklamışlardır. Esnek bir yapıda olan interstitium iç organların zarar görüp yırtılmasını engeller. İnterstitumun keşfedilmesi kanser hücrelerinin vücutta yayılmasının incelenmesi gibi çalışmalara ışık tutacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.